Beypazarı deyince hemen önümüzde <laughs> var havuç suları.
Havuç ve maden suyu.
Türkiye'nin ciddi anlamda bir havuç yetiştiren ilçesi değil mi Beypazarımız?
Tarım noktasında turizmle beraber tarım noktasında Beypazarı bu konuda ön plandadır. Havuç üretimi konusunda Beypazarı Türkiye'nin büyük bir yüzdesine hitap etmektedir üretim noktasında. Bunu hem yurt içi pazarında hem de dönem dönem yurt dışı pazarında da pazarlıyoruz. Onun haricinde sadece havuç ön planda olmakla beraber 12 ay boyunca bizde hem kuru tarım hem de sulu tarım dediğimiz tarım yapılmaktadır.
Neler yetişiyor Beypazarı'nda?
Marul, ıspanak, yeşil soğan bunlar ön planda yetişmektedir.
Marul. Hı hı.
Yani meyve sebze de yetişmektedir, meyveler de yetişmektedir ama ön planda olan havuç, marul, ıspanak ve soğandır.
Evet. Kadınlarımızın çok çalışkan olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani hakikaten Türkiye'yi gezen birisi olarak da bunu söyleyeyim.
Beypazarı kadını üretkendendir.
Ankara ilçelerini de gezen birisi olarak ama Beypazarı'lı kadınlarımızın çalışkanlığı dillere destan.
Hem çalışkandır hem üretkenlerdir.
Hem de çok üretkenler. Evet, ellerinden her şeyi geliyor. Biraz sonra yanlarına gideceğiz. Bir de farklı süs zinetleri var Beypazarı deyince akla, değil mi?
Beypazarı sadece aynen efendim.
Zinetler geliyor. Bu telkarisi başta herhalde.
Efendim turizm aynen efendim turizm noktasında Beypazarı evleriyle ön planda olmasına rağmen hem kültür mirasımız noktasında bunun yanı sıra da el sanatlarımızdan telkari ön plandadır. İnce gümüş tellerin elle işlenerek bir sanata dönüştürülmesidir telkari. Bu da bizim kültürümüzü tanıtma açısından önemli bir parçadır. Bunun yanı sıra dokumacılık, bakır işçiliği ve ahşap oymacılık da çalışmaları yap.
Telkari'nin dışında gümüşle ilgili de epeyce değil mi? Yüzüklerinizden tut da yani bildiğim kadarıyla her türlü takı, gümüş takı yapılmakta.
Takılar tabii ki takı, gümüş takı yapılmaktadır. Telkari zaten el sanatçılığı, el işçiliğidir efendim. El işçiliğiyle yapılmaktadır.
Hı hı.
O nedenle Türkiye'de de bu konuda iddialıyız, iddialıyız, iddialıyız efendim.
Hayli iddialı değil mi Beypazarı? Evet.